Merhabalar dostlar, 16 Mayıs 2025 seansın kapanmasına yaklaşık 1 saat kala Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar şu ıvır zıvırları boş vereceğim de esas burada bakın. Nidaş'ın arkadaşlar Nidaş, Niğde Beton Sanayi ve Ticaret AŞ'nin hisselerini Özışık İnşaat ve Gayrimenkul Yatırım'la arkadaşlar Cemaş Döküm Sanayi toplamda 3 milyon 240 bin adet satmak için başvuruda bulunmuşlar gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Yani vardır bir bildikleri. Yani burada küçük yatırımcıya mı satacak yoksa kurumsal yatırımcıya mı satacak, o da artık önümüzdeki günlerde göreceğiz ama genelde bu aralar kurumsal yatırımcıya bol bol satışlar söz konusu, haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.